Oo.
Bir eve giren iki metre boyundaki yılan itfaiye ekipleri tarafından yakalanarak doğaya salındı.
Dışarı çıkarsa kapıyı, kapıyı koy. Kapıyı.
Son günlerde hava sıcaklığının artması sonucu ortaya çıkan yılanlar vatandaşları tedirgin ediyor.
Eh. Bakma sen. Bakma götür ya.
Bir vatandaş evine giren yılanı gören ev halkı panik yaşadı.
Allah kurtardı.
Kendi imkanlarıyla yılanı çıkarmaya çalışan vatandaş başarılı olamayınca itfaiye müdürlüğü ekiplerinden yardım istedi.
Abi buraya koy verme abi. Buraya, buraya koy verme abi. Buraya koy verme.
Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin çalışmaları sonucu yakalanan iki metre boyundaki yılan daha sonra doğaya salınırken ev sahibi ise itfaiye ekiplerine teşekkür etti.
Kapatayım mı?
Öte yandan yine köyde ineklerin bulunduğu ahıra giren yılan ise vatandaşlar tarafından telef edilerek yakıldı.